Ertuğrul Şakar'a çok teşekkür ediyoruz. İstanbul'u fethederek dünya tarihinde bir çağ kapatıp yeni bir çağ açan Osmanlı padişahı hangisidir? A. Yavuz Sultan Selim, B. Fatih Sultan Mehmet, C. Kanuni Sultan Süleyman.
Öncelikle gerek insanlık tarihinde gerek Türk tarihinde baktığımızda akla, bilime ne kadar önem verirseniz o kadar başarılı oluyorsunuz. Ve Fatih Sultan Mehmet de hem akla verdiği önemle hem sahip olduğu eğitimle gerçekten bence Türk tarihinde çok öne çıkan bir padişah. Kendisini İstanbul'u fethettikten sonra İstanbul'da yaptırdıkları oradaki hem politik hem sosyal çalışmaları bence çok kıymetli şeyler. Bir fizikçi olarak ya da fizikçi adayı olarak çok çok değerli buluyorum ben de açıkçası. Aklın, bilimin ışığında ilerleyen bir padişah Fatih Sultan Mehmet'in doğru cevap olduğunu düşünüyorum. O yüzden B şıkkı Fatih Sultan Mehmet diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.